Burada varız. Q S'te bakın Avrupa'da altı yüz birinciyiz biz. Yani Avrupa'da bu kadar üniversitenin içerisinde altı yüz birinci Uşak Üniversitesi'nin olabilmesi bizim için büyük bir onur. Q S'te olabilmek bizim için büyük bir onur. Yani Uşak Üniversitesi'nde hem öğrenciler açısından hem de hoca açısından bu gurur verici bir şeydir. Anlayana. Ama anlamayana çok fazla bir şey söyleyemezsiniz. E diğer taraftan çok geç bir şeyiz. Hemen kalite süreç geldikten hemen iki yıl sonra ben akredite olma için başvurular yaptım. iki bin yirmi iki yılında Uşak Üniversitesi akredite olma için başvurdu. Yüksek Öğretim Kalite Güvence Belgesini aldı. Bakın biz otuz üç üniversitesinin içerisinde ilk bu iki bin altıdan sonra kurulan üniversitelerin içerisinde ilk beşteki üniversiteyiz bu akredite olan üniversitelerin içerisinde. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. İşte öğrenciler bunun için bizi tercih ediyorlar. Diyorlar bu kadar genç bir üniversite bu kadar yol almış. O zaman gelecek vadeden bir üniversite diyorlar. Dolayısıyla tüm bunlar, şimdi kalite her şeyin başıdır. Çarşıya çıkıyorsunuz, en iyi kalite gömleği almaya çalışıyorsunuz. Çarşıya çıkıyorsunuz, kaliteli yemek yemek istiyorsunuz. Ya, taşlanırken, araba alırken en kalitelisini almak istiyorsunuz. Pekala okuyacağınız üniversitede en kaliteli üniversite istemez misiniz? Ki isterseniz doğal hakkınızdır yani. Bugün bizim öğrencilerimizin almış olduğu diplomalar, sizin alacağınız diploma Hollanda'daki öğrencinin alacağı diplomayla aynıdır. Bakın, bunu bizim Yükseköğretim Kalite Güvence şey belgemizi verirken YÖKAK Başkanımız herkesin içerisinde söylemiş oldu. Benim için ve üniversitem için ve üniversitemin öğrenciler için büyük bir şanstır. Ben bu şansı öğrencilerimin kazanması için gece gündüz çalışıyorum. Bunun için çaba harcıyorum. Bunun için mücadele veriyorum. Yoksa sıradan bir üniversite olarak kalırdım. Hiç mücadele etmezdim. Herkesle ağam paşam olurdum. Gayet güzel olurdum. Ama ne olurdu? Ülke kaybederdi. Kim kaybederdi? Uşak kaybederdi. Kim kaybederdi? Uşak Üniversitesi kaybederdi. Kim kaybederdi? Uşak Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler kaybeder. Kim kaybeder? Akademisyen kaybederdi. Biz Uşak Üniversitesi'nin itibarını yükselttik. Dünyada tanınır üniversite arasına getirdik. Bakın ne diyorum? Hollanda'daki üniversitenin diplomasıyla sizin öğrencilerimizin aldığı diploma aynı. Neden? Çünkü biz Yükseköğretim Kalite Güvence Belgesi'ni aldık. YÖKAK'ın da Avrupa Kalite Güvence Belge şeyiyle de, federasyonlarla da anlaşması olduğu için bizim diploma. Şu anda Avrupa'da akredite üniversite arasında Uşak Üniversitesi var. Dolayısıyla biz kalite bizim için her şeyin önemlisi. Yani elli bin öğrencin olmuş, kalite olmamış neye yarar? Sadece öğrencilere bir diploma vermek demek artık yeterli değil. Bakın Türkiye'de üniversite sayısı çoğaldı. Öğrenci sayısı, mezun sayısı çoğaldı. Dünyayla yarışıyorsun, kendi içinde de yarışıyorsun. Dolayısıyla en iyi öğrenci yetişmeliyim ben. Dolayısıyla Uşak Üniversitesi'nde mezun olan öğrenciler, aranan öğrenciler olması lazım. Bu nasıl olacak? İşte bu kaliteli olacak. Dolayısıyla her giden öğrencim gittiği yerde siz nereden mezunsunuz? Uşak Üniversitesi. Aa, tebrik ederim ya Uşak Üniversitesi'nde bu varmış dedirtebiliyorsak o zaman biz kendimizi mutlu hissederiz. O zaman Uşak mutlu hisseder kendini. O zaman Uşak Üniversitesi'nde hocalar, akademisyenler mutlu eder kendini. Sen nereden Uşak Üniversitesi'sin ya nasıl mezun olmuşsun dediği anda o zaman benim her şeyim biter.
Biz bunun için öğrencilerim için uğraşıyoruz. Öğrencilerimizin geleceği için, mezun olan öğrencilerimin her birinin işe girmesi için uğraşıyoruz. Akademisyenlerin itibarını yükseltmek için uğraşıyoruz. Üniversitemizi bakın bölgenin en iyi üniversitesi yaptık diyoruz. Bakın bizden önce kurulan isimleri vermek istemiyorum ayıp olmasın diye. Bizden yirmi yıl önce kurulan üniversitelerin çoğunu solladık biz şu anda.